Robot gibi yürüyelim, sıra sıra gidelim. Robot gibi yürüyelim, sıra sıra gidelim. Bazen eğilip bazen dikilip çevremizde
Hayır hayır. Bakın pillerini bir karşılaştırın. Daha öncekiyle. Elini değme Erva.
O biraz
Daha küçük değil mi? Tamam. Evet. Ses çıkıyor mu sizin robotunuzda? Bir dinleyin bakalım.
Sinek gibi.
Sinek vızıltısı gibi değil mi?
Ben buradan da duyuyorum.
Tamam. Peki. Herhalde en hızlı dönen sizin robotunuz. Değil mi? Elinizi bir çekin bakalım. Abdülhamit değil bakalım bir. Bırak bakalım. Şimdi bırak. Tamam. Peki. Laki bir değil bakalım. Evet. Bırak bakalım. Şimdi değil mi? Bırak bakalım. Can Ahmet elini bir değ bakalım. Titreşimleri hissedebilecek mi?
Evet öğretmenim.
Bırak bakalım. Bir bırak.